Merhaba, yeni bir fotoğraf çekimi için hazır mısınız? İşte başlıyoruz. 1903 yılında Louisiana, New Orleans'ta bir süt arabası, at tarafından çekilen arabasıyla kapı kapı taze süt sağlayan bir sütçüyü özellikleriyle yaygın soğutma ve otomobillerin bulunmadığı bir dönemde. 1924 yılında Fransa, Chamonix'deki ilk kış olimpiyatlarında İsveç ve İngiltere curling takımları. 1916 yılında Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal savaşa karşı hazırlık anı, muhtemelen cephe hatlarına yakın duran iki Alman askeri ve gaz maskesi takan merkepleri. 1885 yılında Victor Hugo'nun cenazesi, atların çektiği cenaze arabasının onun tabutunu taşıdığı, büyük bir yas tutan kalabalık ve tören alayı ile çevrili sokaklardan geçtiği görülüyor. 1937 yılında 2 yaşındaki Dalai Lama, Tibet'in en önemli ruhani liderinin hayatındaki erken bir anı işaret eden, Budha'nın bir heykeli önünde geleneksel kıyafetlerle ciddi bir şekilde otururken görülüyor. 1953 yılında Teksas'ta bir ailenin alışılmadık bir evcil hayvanı vardı. Blondie adında bir aslan, burada genç bir kız tarafından binilirken bir yetişkin tarafından gözetleniyor ve potansiyel tehlikelere rağmen Blondie'nin aileyle doğal nedenlerden ölene kadar barış içinde yaşadığı bildiriliyor. 1885 yılında çekilen bu fotoğraf, madencilerin o dönemde elmas arayışında kullanılan tehlikeli ve yenilikçi yöntemleri gösteren Kimberley elmas madeninin geniş alanlarını geçmek için bir vagonu kullanmalarını yakalıyor.
1940 yılında 16 Mart'ta genç bir çocuk çimenler üzerinde huzurlu bir uyku çekerken yanında rahatça yuvarlanan bir kuzu kuzusu ile tatlı bir anı paylaşıyor. İkisi de sakinlik ve arkadaşlığın bir havasını yayıyor. Çocukluk hayal gücünün bir gösterisinde, bir dev kaplumbağanın üstünde, belki de yavaş ama maceralı bir yolculuğu hayal ederek, bir çubuğa takılmış bir marshmallow tutan neşeli genç bir çocuk ata biner. Sıradanlığı reddeden bir sahnede, kış kıyafetleri içindeki genç bir kız, karlı bir manzara arasında büyük ve görünüşte uysal bir grizzly ayısına bağlı bir tasma tutarak kendinden emin bir şekilde duruyor. 1944 yılında Birleşik Devletler Deniz Kuvvetleri'nden bir asker, Mariana Adaları'nda savaşın ortasında meraklı ve görünüşte yoksul üç çocuğa yiyecek ve su teklif ederek duraklayarak, çevreleyen çatışmayı aşan bir insan bağlantısını yansıtan dokunaklı bir an sergiliyor. Bir asker, 1919 yılında Sydney'e dönüşünde bir kadından kalpleri ısıtan ve coşkulu bir kucaklama alırken, çevresindeki gülümsemelerle Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yaşanan rahatlama ve sevinci yakalayan neşeli bir sahne açılıyor. Bu sıcak 1963 fotoğrafında John Kennedy'nin oğlu, babasının başkanlık görevlerine dalmış olduğu sırada, aksi takdirde ciddi bir atmosfere masumiyet ve aile hayatı katan, babasının masasının altında oynarken yakalanıyor. Titanic, erken 20. yüzyıl mühendisliğinin ikonik bir simgesi olarak, kaderini belirleyecek ilk yolculuğundan önce, Belfast'taki Harland and Wolff tersanesindeki iskeleler ve etkinliklerle çevrili, yükselen bacalarıyla gökyüzüne karşı anıtsal bir şekilde duruyor. 1964 film çekiminden bir sahne.
1940'larda denizde 14 ay geçirdikten sonra dönen bir denizcinin ilk kez bebeğini görürken partnerini içten bir öpücükle kucakladığı dokunaklı bir an yakalanıyor, aile yeniden birleşmesi ve yeni başlangıçların duygusal bir sahnesi. Birinci Dünya Savaşı sırasında kediler yaygın bir görüntüydü. Bu cesur, tüylü yaratıklar siperlerde ve gemilerde bulunuyordu, tahminen 500 bin kadarı fare ve sıçanları öldürmeye yardımcı olmak, aynı zamanda gaz dedektörü olarak hizmet vermek üzere askerlere gönderildi. Fotoğraf, 1926 yılında Metro Goldwyn Mayer'ın ikonik maskotunun yanında oturan ve endişeli ifadesi, kütüğün üzerinde duran asil duruşlu aslanın görkemiyle keskin bir tezat oluşturan gergin Greta Garbo'yu gösteriyor. Times Square'da 1919 Ekim'inde Dünya serisinin sonuçlarını okumak için toplanan kalabalıklar, erken 20. yüzyılın New York şehri sahnesi üzerinde yükselen ikonik Times binası ile 1917 yılında bir siperde gaz maskesi takmış Fransız askerleri, Birinci Dünya Savaşı sırasında kimyasal savaşa hazır. 1900 yılında Pennsylvania, Henryville yakınlarında kırsal hayat, bir kadının büyük bir kazanın başında dışarıda erkekten yardım alarak sabun yaptığı bir sahneyi sergiliyor. 1898 yılında bir ateşin yanında keman çalan bir kovboy, duvarda bir tüfek ve hayvan boynuzları da dahil olmak üzere kırsal ev dekoru ile çevrili. 1900'lerin başında bir kadın el kranklı bir telefon kullanarak konuşurken, dönemin sadeliğini yansıtan kıyafeti ve kırsal ayarı ile. 1900'lerin başında Maryland'da, Lise Baden Tarımsal'a ait olduğu belirtilen at çekili bir vagonun önünde poz veren öğrenciler ve öğretim üyeleri, eğitim ve kırsal tarihin bir anını yakalıyor.
1915 yılında Amerika'daki geçmiş çocuk işçiliği dönemini temsil eden, boş bir sokakta yalnız duran 6 yaşındaki genç bir gazete çocuğu. 1900'lerin başında arkada klasik bir araba ve motosiklet ile piknik battaniyesi üzerinde çimenlik bir alanda arkadaş grubu dostluk ve rahatlama anını yakalıyor. 1895 yılında biri bir çift makas ve diğeri bir çapa ile duran iki çiftçi, kırsal Amerika'nın çalışkan ruhunu somutlaştırıyor. Annie Oakley, ikonik geniş kenarlı şapkasıyla bir efsanenin zarafetini ve kararlılığını 1903 yılında somutlaştırıyor. Buhran sırasında bir işçi kişisel bakımı için bir an ayırıyor. Kapalı bir kamyonun arkasını geçici bir ayna olarak kullanarak tıraş oluyor. Bazı kamplarda bir lüks olan bir görev. 1926 yılında bir kasırga, Miami sokaklarını hasar görmüş binalar ve devrilen palmiye ağaçları arasında su basmış cadde boyunca ilerleyen araçlarla doldurdu. 1906 San Francisco depreminin ardından Golden Gate Caddesi'ndeki binalar tehlikeli bir şekilde eğilmiş, sakinler felaketin ortasında görülüyor. 1939 yılında Montreal'de iki kadın, sert kış koşullarından yüzünü korumak için tasarlanmış koruyucu bir kar fırtınası maskesi takıyor. John Kennedy, 1960 yılında Batı Virginia'da, her yaştan çeşitli bir kalabalığa hitap etmek için bir sandalyenin üzerinde dik duruyor. Bu tarihi yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için abone olmayı ve hangi görüntünün size en büyük etkiyi yaptığını ve nedenini yorumlarda bize bildirmeyi unutmayın.